Ve kendinizi mutluluğa layık görmezsiniz. Bu cümle odamda yankılandı sanki. Kaç kez mutluluk kapıyı çaldığında perdeleri çekip "Şimdi değil" dedim. Sanki mutluluk bir ödülmüş de ben henüz yeterince acı çekmemişim, yeterince mücadele etmemişim gibi. Gülmeyi ertelemek ne tuhaftır. İnsanın kendine yapabileceği en büyük ihanetlerden biri. Oysa mutluluk bir lisans sınavı değil ki. Başarıyla geçmeniz gereken bir ödül de değil. Sadece var olmamızın doğal bir tonu olabilir belki de. Çünkü layık görme meselesi hep bir koşula bağlı. Eğer daha çok çalışırsam, eğer daha iyi biri olursam, eğer kusurlarımı tamir edersem, sonsuz bir eğerler silsilesi. Peki ya şimdi, bu nefes aldığım an, sadece nefes alıyor olmak, kalbin atıyor olması, gözlerin bu satırları okuyabiliyor olması, bunların hiçbiri yeterli değil mi mutluluğa kapıyı açmak için? Belki de sorun mutluluğu çok büyük, ulaşılmaz bir zirve olarak görmemizde. Belki de küçük, sessiz anlarda saklı. Sabah kahvesinin sıcaklığında, pencereden giren güneş ışığında, sevdiğiniz bir şarkının nakaratında. Belki de mutluluk bize sorulması gereken bir soru değil, içimizde taşıdığımız bir cevap. Peki siz kendi mutluluğunuzu neye layık görüyorsunuz? Hangi koşullar gerçekleşsin ki evet, şimdi mutlu olabilirim diyebilirsiniz? Hiç düşündünüz mü? Bu içsel yolculukta bana eşlik etmek ister misiniz? Kendinize dair keşiflerle dolu, insan hallerini anlamaya çalışan bu sesleri takip etmek için burada kalabilirsiniz.